Yaşlı kas kanıtı. Ama
Bazen okumuyor ya.
Allah Allah.
Evet. Kasabilir miyiz ayağımızı?
Hemen burada bak. Masanın üstünde.
Ha bu adına ne diyorlar? Aptal bilgisayar diyorlar, değil mi?
Oo.
Kasalım. Tamam, bırakalım. Kas. Ya halk arasında daha çok botoks ismiyle biliniyor ama botulinum toksin dediğimiz bir ilaç uygulaması bu. Biz bu botulinum toksin uygulamalarını yıllarca medikal amaçlarla kullanıyoruz. Biraz daha kozmetik amaçlarla kullanım yaygın olsa da aslında çok uzunca yıllardır bizim medikal tedavilerde de kullandığımız bir ilaç bu. Bu ilacı biz genelde spastisite dediğimiz kas sertliğinde veya distoni dediğimiz istemsiz kasılmalarda nöroloji pratiğinde kullandığımız bir ilaç. Özellikle beyinde, sinir sisteminde, omurilikte gelişen hasarlardan sonra hastalarda bazı kas katılıkları oluyor, kas sertlikleri oluyor. Buna bağlı ağrılar olabiliyor. Bu ağrıların, bu sertliğin tedavisinde biz botulinum toksin uygulamalarını kullanıyoruz. MS hastalığı, inme, omurilik travmalarına bağlı omurilik yaralanmaları gibi hastalıklarda kişilerin kollarında, bacaklarında istemsiz şiddetli kasılmalar, şiddetli ağrılar ve kas katılığı dediğimiz spastisite gelişiyor. Esas kullanım amacı medikal tedavi olarak bu alanda. Ama bunun dışında biz bu botulinum toksin uygulamalarını istemsiz kasılmalarla giden hemifasyal spazm, blefarospazm dediğimiz veya servikal distoni dediğimiz vücutta, yüzde, boyunda, göz etrafı kaslarda istemsiz kasılmalar, boyunda yamulmalara sebep olan bazı hastalıklarda da nöroloji pratiğinde rutin olarak kullanmaktayız. Bu tedavi seçili hastalarda, uygun hastalarda fizik tedaviye bir alternatif olarak, hatta fizik tedaviyle beraber bir tamamlayıcı tedavi olarak kullanılabiliyor. Burada şöyle bir noktaya dikkat etmek lazım. Her spastisitesi olan, her bacağı tutmayan omurilik hasarlı hastada veya her inme geçiren hastada biz botoks, botulinum toksin uygulamasını yapmıyoruz. Hastalara önce bir nöroloji muayenesi yapıyoruz. Uygun kaslar var mıdır? Bu tedaviden fayda görür mü, görmez mi? Bunları belirleyip uygun kaslara uygun dozlarda botulinum toksin uygulaması yapıyoruz. Bu tedavi sonrasında kaslardaki sertlikler büyük oranda geriliyor. Hastaların fizik tedavi uygulamalarında bu sertlik gelişen kaslardaki yumuşama sonrasında ilerleme kat ediyoruz.